Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Bu videoda sizlerle birlikte Türkiye'de son 6 ay içerisinde elektronik, beyaz eşya, monitörler, bilgisayarlar, telefonlar, kulaklıklar, aklınıza ne gelebiliyorsa son 6 ay içerisindeki fiyat değişikliğini inceleyeceğiz. Akakçe.com sitesini kullanarak bu videoyu hazırlıyorum. Sizler de bazı ürünlerin son 6 ay içerisindeki ülkemizde gerçekleşen fiyat değişiklik skalasını takip etmek istiyorsanız da akakçe.com sitesini kullanabilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim ama videoya geçmeden önce hemen aşağıda abone ol butonuna tıklamayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Hadi hazırsanız videoya geçelim. Bakalım bu videoda nelerle karşılaşacağız. Evet, şu anda bilgisayarıma oturdum ve internet sitesini açtım. Akakçe.com'dayım. İlk inceleyeceğimiz ürün iPhone 11, 64 GB'lık bir kapasitesi olsun. Renk seçeneği siyah, klasik. 7542 lira şu anda Amazon.com üzerinden satılıyor. Şu anda 7549 lira, 6 ay önceki fiyatı 6743 lira. Yani şu anki satış fiyatı 7549 ve 6 ay önceki fiyatı 6743 lira. XS Max mükemmel bir telefon. Şu anki satış fiyatı 9485 lira. iPhone XS Max 64 GB'lık bir kapasitesi var. 9575 liraya satılıyor. Fakat en ucuz fiyat seçeneği 9485 lira şu anda. Ve gittigidiyor.com'dan satın alabiliyorsunuz. Bu ürünün 6 ay önceki fiyatı 7992 lira. Şu anki satış fiyatı 9485 lira. Devam edelim. Aradaki farkı siz zaten anlayabiliyorsunuzdur. Fazla detay konuşmayacağım. Xiaomi Redmi Note 8 Pro alternatif bir telefon. Yani çok büyük bütçeniz yoksa eğer böyle bir telefon alabilirsiniz. Xiaomi Redmi Note 8 Pro 128 GB'lık bir kapasite seçeneği var. Ve şu anda 2689 liraya satışa sunulmuş. Fakat bu telefon şu anki fiyatı 2959 lira en yüksek. Biz 689'a bulduk. 6 ay önceki en alınabilecek fiyat 2250 lira. Yani bir 700-800 liralık fark oluşmuş burada. Evet, gelelim monitörlere. Oyun oynama tutkunuysanız, YouTube'a meraklıysanız bir tane monitör almanız gerekiyor belli bir süreden sonra. Asus TUF Gaming VG259QM 24,5 inçlik bir IPS oyuncu monitörü. Gerçekten güzel bir monitör olduğuna inanıyorum özelliklerine göre. Bu ürün şu anda 2466 liraya bulduk alınabilecek fiyatta. Fakat 6 ay önce 3299 liraymış. Burada bir yanlışlık yapılmış. Pardon. 2466 lira, 3299 lira. Monitörlerde pek değişiklik olmamış gibi fakat şu VF Sonic'te mükemmel bir değişiklik var. VF Sonic fiyat performans monitörü, eğer ciddi anlamda bütçeniz yoksa alabilecek bir monitör. Bu ürün şu anda 1527 liraya satışa sunulmuş, 23.6 inç. Fakat 6 ay önceki fiyatı 1140 TL. Burada da ortalama bir 450 liralık bir fiyat farkı var. MSI oyuncuların vazgeçilmez ekipmanları arasında yer alan bir marka. 24 inçlik bir monitör. Şu anda 1729 liraya Amazon.com'dan bulduk. Tabi Amazon'a <clears throat> birçok başka firma var burada. Fakat bu ürün maksimum 2328 liraya ülkemizde satılıyor. Son 6 ay içerisinde, yani 6 ay önce 1599 liraya bu monitöre sahip olabiliyorsunuz. Evet, Samsung'un bir tane çamaşır makinesini buldum şu anda. Bu ürünün şu anda alınabilecek en uygun fiyatı getiriyor akakçe.com. 2819 liraya bu ürünü şu anda alabiliyormuşsunuz. Fakat 6 ay önceki fiyatı 2199 TL olarak karşımıza sunulmuş. Vestel'in CM 5608A++ enerji tasarrufu sağlayan bir tane çamaşır makinesi. 5 kiloluk seçeneğini seçtik. 1591 lira şu anda alabileceğiniz bir fiyat. Fakat 6 ay önce aynı ürünü 1279 TL'ye alabiliyormuşsunuz. İlginç. Şu an itibariyle benim de alma hayali kurduğum bir tane kamera var. Canon EOS M50. Vlog performansı mükemmel derecede iyi bir kamera ve bu segmentteki kameralar içerisinde de alabileceğiniz en uygun kamera olarak size söyleyebilirim. Şu anki fiyatı bütün set dahil mikrofon, Manfrotto'nun bir tane tripodu 5138 liraya siz bu kameraya ekipmanlarıyla birlikte sahip olabiliyorsunuz. Fakat 6 ay önce aynı kamerayı almak isteseydiniz 4499 liraya bu ürünü alabilecektiniz. Son 3-4 yılda acayip şekilde moda oldular. Akıllı saatler, Apple Watch Series 5 GPS akıllı saat. Güzel bir akıllı saat olduğunu düşünüyorum. Şu anda alabileceğiniz en uygun fiyat bu saati 3649 TL. Fakat 6 ay önce bu ürünün fiyatı 2899 liraydı. Yani %100 zam olmuş desek yeridir. JBL'in kulaklığı, ben de kullanıyorum şu anda bunu. Bir çekilişten kazanmıştım. Bu ürünün şu anki fiyatı 349 lira.
Ve 6 ay önceki fiyatı 290 TL. Yani bir 160 lira gibi fiyatla zamlanmış bu ürün. Başka nelere bakabiliriz? Eğer oyuncuysanız, sürekli oyun oynuyorsanız ve bu işten de biraz para kazanmak istiyorsanız bir tane ekran kartı şart. Şu anda tabii 2080 falan çıktı. Ben 1080'e bakıyorum fazla üzülmeyelim diye. 5049 lira şu anda alabileceğiniz bir fiyat. Fakat 6 ay önceki fiyatı aynı ürünün 4893 TL. Yine tabii bu 6 ay önceki fiyatlar da oldukça diğer ülkelere göre pahalı. Fakat ciddi anlamda bazı ürünler bizde, bazı demeyeyim bütün ürünler bize çok zamlı bir şekilde geliyor. Dalgalanan ekonomi sağ olsun. Burada bir sürü ekran kartı var. Bu siteyi tercih etmemin sebebi de bir ürün aldığım zaman 6 ay önceki fiyat değişimini çok rahat bir şekilde görebiliyor olmamdı. Videoyu kapatmadan da Samsung Galaxy S10 128 GB hafızalı bir telefonu inceleyelim. 6779 TL şu anki fiyatı. Yani en ucuz olarak hepsi burada da Techkeyfim vasıtasıyla bu ürünü satın alabiliyorsunuz. 6 ay önceki fiyatı 5149 TL. Tabi bunlar satıcıdan satıcıya göre de değişebilen fiyatlar. Ben sadece gelişigüzel açarak baktım. Eğer siz de detaylı bir araştırma yapmak istiyorsanız bu siteyi kullanarak alacağınız ürünün 6 ay içerisindeki fiyat değişim skalasını rahat bir şekilde görebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Dediğim gibi satıcıların fiyatlandırması her ürüne göre değişiklik gösterebiliyor. Bir satıcı bir ürüne atıyorum 5000 lira dediyse diğer satıcı aynı ürüne 5200 lira diyebiliyor. Eğer siz de bir ürün almak istiyorsanız bu siteyi kullanaraktan ürünleri daha detaylı bir şekilde 6 aylık fiyat değişimini de içinde bulundurarak inceleyebilirsiniz. Ona göre karar verebilirsiniz. Eğer bir şey almak istiyorsanız da hemen alın, ucuzlayacak diye beklemeyin çünkü günümüzde yarın ne olacağını ne yazık ki kimse kestiremiyor. Dediğim gibi videonun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.